Evet arkadaşlar, şu anda da kendi web sitesi üzerinden bir inceleme yapacağız. Talep toplama dediğim gibi yarın ve diğer gün 22-23 Mayıs 2024 Global Menkul Değerler Liderliği'nde. Kendileri sektörel dağılımlarda çalışmış oldukları, faaliyet göstermiş oldukları alanlarda hava trafik kontrol ve yönetimi için ses haberleşme sistemleri olmak üzere insansız hava araçları için, mobil platformlar için veri haberleşme sistemleri, insansız deniz araçları için veri ve haberleşme sistemleri, mobil hava trafik kontrol kulesi sistemleri. Bu çok hoş duruyor. Herhangi bir yere havalimanı inşa etmenize gerek kalmadan istediğiniz yere uçak indirip ve kule getirtip, şunu getirtip bu alanı kullanabiliyorsunuz havacılık için. Hava trafik kontrol sistemleri entegrasyonu ve yenilenebilir enerji teknolojileri. İki sektörde uzmanlaşmışlar. İletişim havacılık ve enerji sektörü. Yenilenebilir enerji sektörü. Bu sektör enerji olarak iki tane şehirde şu anda faaliyet gösteriyorlar. Birincisi Kahramanmaraş Türkoğlu GES, Kurulu Güç, Osmaniye Hasanbeyli GES. Bunları artıracaklar zamanla. Halka arzlardan gelen paralarla. Lisanssız, lisanslı projeleri var. Siz de kendi web sitesinden inceleyebilirsiniz. Karbon ticareti kısmı var. Bu gayet önemli. Çünkü ilerleyen yıllarda bu tür şirketler daha değerli hale gelip bu karbon ticareti ve karbon kredi sistemine uymayan şirketler ise daha zor durumda kalacaklar. Siz dediğim gibi tekrardan kendi sitesinde inceleyebilirsiniz. SPK onaylı izahnamesi bu site üzerinde. Esas sözleşme iç yönergeler burada. Siz kendiniz bakabilirsiniz. Onun dışında Sayın Solakoğlu'nun paylaştığı gibi ONYRT, ÖZYRS tüm özet işlem kodları burada. Talep toplama tarihleri 22-23 Onur, 23-24 Özyaşar. Nasıl katılım sağlanır? Nakit. T1 T2 baki kullanılabiliyor diye biliyorum. Yine siz kontrol edebilirsiniz. Zaten her ikisine de 550 lira alımlar yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Tamam işte olduğu için. Tahmini talep Onur için 10 tane, Özyaşar için 15 tane olabilir. Arz büyüklükleri gayet güzel. 1 milyar TL'nin altında. 976 milyonla 873 milyon. Tüm kurumlardan başvurabilirsiniz. Katılım endeksine uygundur. Sayın Solakoğlu da sağ olsun bizimle paylaşmış. Dediğim gibi yarın Onur için, bir sonraki gün ise Özyaşar galibiniz için talep başlayacak. İkisi de ikişer gün sürecek. Hayırlısı olur inşallah.
Çünkü biliyorsunuz Koton ve Lia Kağıt gayet yatırımcıları üzdü. Altınay Savunma ve Koç Metalurji gibi umarım bunlar da en azından küçük yatırımcıyı üzmeden yeterli sayıda tavan sağlarlar. Buradaki yorumlar asla yatırım tavsiyesi değildir. Bu kanaldaki yorumlar yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eğitim amaçlı ve bilgilendirme amaçlıdır. İyi akşamlar dilerim herkese.